Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün CAR SİMÜLATÖR 2'de Azerbaycan polis arabası yapacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı arkadaşlar. Hemen karşımda bilgisayar var. Bilgisayardan da açmışım. Oradan bakıyorum. Heh. Tamam. Single player. Böyle bir tane transit buldum arkadaşlar. Transit resmi. Şöyle şuraya da hatta transit de yazayım. Hatta minivan. Minivan. Abi CAR SİMÜLATÖR 2'de Azerbaycan ambulansı falan videolarımızı buldum. O yüzden minivanı sileceğim. Ben direkt deminki resme gidelim arkadaşlar var ya. Yoksa biz bildiğiniz arabayı yeriz de abi. Buldum. Heh, gidelim. Şuradan şöyle. Heh, tamam. Sana geliyorum. Sana geliyorum ulan. Ya Rezzak oha. İnşallah paramız yeter. Atölyeye girelim. İlk önce araba bembeyaz. Arabayı beyaza vuralım. Yok böyle olmaz, böyle düz bir beyaz lazım bak. Böyle şeffaflık yok. Aha bu. 15 bine bayağı para gitti. Tamam, camlar güzel. Heh, resimler şimdi. Şuraya hemen yazı tipleri düz. Hemen önce post yazacağım. Post. Post.
Patrol Patrol X I D M. E'nin tersi nedir lan? Lan ters E yok ya. Bekle, ben giden bir tane Azerbaycan alfabesi getireyim en iyisi. Bakın arkadaşlar, gittim Azerbaycan <laughs> alfabesi getirdim size. Post 1 2 3. Şöyle bir tane sil. Bir tane daha bırak. Sonra ne? Patrol. Patrol X I D ters E. Yok, önce M var orada. Ay, D M ters ters E T. Bakayım şöyle yakınlaştırayım arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Evet, tamam oldu. Şöyle ama alt alta değil, yan yana. Yan yana küçült. Lan yan yana yazsana şunları. M A T. Bir de T'si vardı değil mi? Lan T'yi koymadı. T I. Olmuyor, sığmıyor. O yüzden sırayla yapacağız. Post. Bir tane daha al. Patrol.
X I. Heh, şurada var Allah'a şükür. Alt alta yapma ne olur, bak ne olur. Yan yana yan yana. Şöyle o zaman X matiği kes. Lan hayır, yanlış yaptım. Aa, bu yazıları sileceğiz. Bu ama kaldır. Kaldır. Şöyle öncelikle bir tane çizgimiz var. Zaten çizgimiz olmasa olmuyor. Kalın. Daha kalın. Kalın lan. Hayvan gibi büyüttük ha. Hı. Oldu. Hayır. Hı. Böyle. Bembeyaz bir tane de yazıya geçiyoruz. Post. Allah ne etmeye ya. Küçült lan. Küçül lan. Post. Ha. Aç bir tane daha. D I patrol. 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 Bir tane daha. X I D M ters E T H. Oldu oldu.
Oh! Güzel. Şöyle bir tane beyaz çizgi. Aa, yazılar beyaz olacaktı. Beyaz. Siz göremiyorsunuz ama arkadaşlar ben hiç önümde bir tane ekran var. Oradan bakarak yapıyorum. Ah be. Şöyle bir tane mavi. Direkt polis yazıyoruz. Polis. Azıcık küçült. Şuraya hizala. Tamam. Tam orası. Sonra altına siyah bir tane çizgi. Ha yok, orası şey değil mi? Yok, orası şöyle değilmiş. Lan böyle değil o. Yazı değil. Ne, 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 ne. Sonra şuraya bir tane din. Din ne alakalı? Ama önce şöyle değişik bir şey olacak. Şöyle hafif kare bir şey. O zaman oraya olmuyorsa biz de şuraya yaparız da. Şöyle büyüt büyüt büyüt. Heh, tamam. Sonra bir de rengi lacivert. Vay be, rengimiz olmazsa olmuyor ya. Abi lacivert de olmamış. Tamam. Allah'ım şimdi de mor gibi duruyor. Oldu oldu. Şimdi ne yapacağız? Din. Yazı. Din. Din. Azerbaycan bayrağı. Lan.
Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Yani sizi küçük görmek değil abi bu yaptığım. Ben bu kadar küçültürsem alttaki yazı da sığar. Çünkü altta da bir tane yazı yazmam gerekiyor hatta. Şunu var ya. Tamam güzel. Şimdi ona geçtik. Tamam bırak. Seni de tamam tamam lan sen tamamsın. Niye ben 2000 lira para ödedim boş yere? Allah'ım günahım neydi ya? Ben niye boş yere para ödedim ya? Lan oha oha. Hı. Ne? Şöyle yazıyı yukarıya taşı. Lan. Bak şimdi böyle ya. Böyle. Allah kahretsin. Oyun gibi görünüyor ya. <clears throat> Şimdi azıcık daha insani görünüyor. Ne yazıyor? P P P bana evet. P P X. P P X tamam. Yes. Çık şuradan arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Aa, dudağım kanıyor. Y P X. Wink wink.
Lacivert. Arkadaşlar valla ben istemiyorum. Yani o içeride bakıyorum. Resimde öyle. Şimdi şunu kopyala. Öyle değil, öyle değil. Oldu mu? Oldu. Şimdi ne yazıyorduk lan? Post Patrol X Post beyaz lan. Patrol bayağı yoruyor arkadaşlar ya. Siz de oradan hemen bir like atmayı unutmayalım. Şimdi bugün kanalımda da size dün gibi geliyor. Çünkü bu video yarın yayınlanacak. O yüzden tam bugün karneler alındı. Yani hepsi çok iyi olduğu için. Ama önümüzdeki sene sonu kötü olabilir yani. Sıkıntı çıkarabilir. X böyle masaya böyle yaptım. Minecraft'taki şey gibisi. X I D X terse Mati. Arkadaşlar orada birkaç tane yazı vardı. Hiç bilgisayara bakmadan yapıyorum. Ha, geriye kalanını. Tamam tamam, sen tamamsın. Sen sal beni. Abi 2000 lira para ödemek zorunda bırakıyor beni. X I Mat Ma T H. Oha. Aynı Clash of Clans iki seslerden çıkardım. Öleceğiz bu. İsmim takılmaz bana. Bekletme bu saat.
Oldu. Oldu. Heh. Güzel gidiyor bir de. Şöyle. Anda arkadaşlar arkasını da buldum. Arka resmini. Allah bilgisayardan şey yapıyorum ben. YPX. Arkadaşlar bu arada genellikle bu videoyu Azerbaycan'daki kardeşlerimiz için yaptım. Benim Azerbaycan'da kardeşlerim var. Tamam, şuraya da numarasını yapalım. Ben direkt 23 yapacağım da sayılar var sanki arkadaşlar. Şöyle. Şöyle 20 44 yapacağım arkadaşlar. Doğum yerim. Azerbaycan ambulansına 23 yapmıştım. Orası benim memleketim. Şöyle az kenarda lan. 44. Oldu mu? Bakayım başka detayı falan var mı? Allah, mouse'u su bardağı sandım. Şöyle. Evet arkadaşlar, geldim. Arabamızın benzini bitmiş, hemen doldurayım. Bakın arkadaşlar, Azerbaycan polis arabamız nasıl oldu? Bence çok güzel olmadı. Ben çok beğenmedim ama böyle oldu. Yani böyle görünüyordu. Yine Azerbaycan bayrağı. Şöyle arkadaşlar bakın. Bence bir şey eksik. Şöyle bir şey tamamlayıp hemen girelim atölyeye. Paldır küldür girdik ama üstesinden geliriz. Azerbaycan bayrağı bakın. Şöyle geleceğim var ya arabanın göğsüne. Büyük bir Azerbaycan bayrağı yapacağım. O YPX hangisi? Bu arka. Bu arka. Bu YPX değil mi lan? Seni bu işten men ediyorum.
Evet, nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayalım. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar lütfen. Oldu. Çok güzel bir Azerbaycan polis arabamız oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Bir arabamızı deneyeceğiz ama plakayı unuttuk bakın.
Ne oldu kızım?
Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Bakın artık plakamız da var. Bir test sürüşü yapalım. Hemen bir gazlayalım. Bugün kaç görüyor ama çok basmaz diye düşünüyorum. Yani yeterli. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.